Evet, şu hayvanla domaltayım. Şu hayvanla domaltayım. Marcus on iki on iki. Nedense Poena'daki adıyla buradaki adı farklı. Allah Allah. Poena'da nedense savurma ikisi vardı sanki yani. Öyle bir tepki ki aman tanrım yani. Hmm. Hmm. Top beş anormal olaylar. Hmm. Sen ne kadar tatlı sektiriyorsun ya premium sunucuda öyle. O, o, hmm, o uzaklık ne öyle, o uzaklık ne öyle. Demek ki benim anlayamadığım, kabiliyet getiremediğim bazı özellikleri varmış oyunun. Süper kahraman falan. Anasını git sikmiş, süper kahraman sikmiş anasını. Özel yetenekli yaratıklar sikmiş. Evet. Marcus on iki on iki. Tamam, biz de gapleyelim. Sakin ol. Sakin ol Marcus. Yavaşça sokacağım içine. Prezervatif kullanacağım ben, temiz işimi hallederim. Geride iz bırakmam. Şaşırırsın. Geride iz bırakmam. Senin demesin kaç? altmış sekiz. Sen beceriksiz bir insansın Marcus. Gel. Bir daha seninle sikişelim. Round iki. Yarram kalktı Marcus, gel. Gel gel. Gel. Enerjim yenilendi, gel. Attıracağım içine Marcus. Attıracağım. Attıracağım senin içine. Ben temiz halledeceğim içime. Seni yıkarım sonra ben, sıkıntı yok. Kirlen biraz şimdilik. Birazcık kirlen şimdilik, ne olacak sanki? Senin o hitlerin niye hepsi güçlü vuruş ya öyle? Hmm, tatlı seni. Sana kim öğretti bunu böyle? Hangi sensei bu sana bu hitleri öğretti? He? Gazabından kurtulamayacaktım. Hani üç sıfır atacaktın bana. Ebemi sikecektin benim. Benim ebemi siksene Marcus. Ben azgın bir ahlaksız bir köpeğim. Benim ebemi sik. Benim domalt. Zevkin ne olduğunu tattır bana Marcus. Bana zevkin ne olduğunu tattır seni ahlaksız şey. Evet.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Tattırır seni lanet pislik. Bana üç sıfır at.
Ne
üç sıfır at bana. üç sıfır at. üç defa içime boşalt. Ya da ben senin anana üç defa içine boşalayım.
oluyor ya? Ne oluyor ya?
Marcus kanalına çıkma. Evet arkadaşlar, bugün luckyxqw'yi gördüm.
Ne oluyor?
Domaltıyorum luckyxqw'yi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bana Poena dedik sen beni alamazsın. Bana dedik sen hilesin.
Ne, ne oluyor?
Ben de ona dedim ki sen veletsin. Evet, siz senin gibi aşağılık varlıklar ve sen beni yenemezsin dedim.
Ne oluyor?
Şimdi ise E U'dayım. luckyxqw'nin içine doğru götümü dayadım.
Ne
Yarrağımı dayadım.
ne ne
Gireceğim diyor ona. Gel gel.
Gelme istemem. Bırak artık yarım kalsın. Gelme istemem. Gelme istemem. Gelme istemem.
Gel Marcus gel. Gel sikişelim, boğalar gibi sikişelim, birbirimizi boğazlayalım. Boğazlayalım.
Ölme. Aa, yenildim. Marcus yendi beni. Hmm, iki sıfır yeniliyorum. Marcus üç sıfıra çevirecek misin? Beni öldürme. Korkuyorum. Marcus bu veledi öldürme. Bu veledi öldürme Marcus. Marcus. Öldürme seni ahlaksız. Bu Berdevi'yi öldürme. iki sıfır yenme beni Marcus. Üstün oynayışınla beni yenme. Benim gibi veletleri yenme. Yenme beni, yenme. Yenme. Yapma Marcus, yapma.
Gel sen yaşayamazsın Emiray, unutma.
Of.
Zenit Trap gel, seni yaşatmayacak.
Aa, Marcus üç sıfır attı bana. Quick drop yedim. Marcus. Marcus. üç sıfır yeniliyorum. Merhamet et. Lütfen. Merhamet et Marcus. Merhamet et. Benim gibi bir berdiviye, benim gibi bir ahlaksıza merhamet et. Merhamet. Senin şu anda sadece şefkatli ellerine kaldım Marcus.
Zeastek arada Penalty'yi iki ve bir de aldılar. Doblocu var ya onlar. Evet.
Evet Marcus. Evet Marcus. Geliyorum. Geliyorum, boşalıyorum.
Ya sen random bir çocuğa ne kadar sinirlenmiş olabilirsin ya kırk
Ha, hem hile açmış Ponya'da. Tamam mı?
He.
Hem ne veletsiniz falan yazıyor. Bir de üzerine birilerine böyle no name ordusu falan filan bir şeyler yazıyor. Sanarsın Marcus kraliyet ailesinden amına koyayım. Orospu çocuğu.
Var ya öyle kraliyet ailesinde.
Ya demek ki kraliyet ailesinden. Biz no name falan filan diyor ya işte, kendisi çok tanınan böyle önemli bir şahıs yani. Mesela adama sorarlar. Poyna'daki nickinle niye buradaki nickin farklı? Mesela Poyna'da niye ben savurma iki ile savaşır gibiyim? Karşımdaki hileyle. Marcus. Soruyorum sana, soruyorum.
Abi elli adam kestim onu kırk
Bu arada burada da hile olabilir ha. Gereksiz uzaktan vuruyor. Ama lagından dolayı da olabilir biraz.
olabilir ya. elli adam kestim. Amına kodumun midyesi almadı kayıt. Kayıt alıyorum da dedi bana yani söz ver.
Marcus öldürme beni. Marcus öldürme beni. Çok korkuyorum. Bu arada benim pot çekişime ne olmuş ya böyle? Neyse.
Sen oynamıyorsun yani artık.
Normal. Yani sadece günde bir iki saat girersek Minecraft'ta böyle olur. Aa, öldürme beni Marcus, totemimi patlattı. Aa dur, pot basmalıyım. İmdat. Öldürme beni. Öldürme beni. Dur. Hayır. Öldüremezsin beni. Hayır dur, hemen kaçıp dura basmalıyım. Dura basıyorum evet. Lucky X Q beni yenemez. Ay ne Lucky X Q'si ya. Lucky X Q gibi bir berdevi. Bir nameless person. Nasıl Marcus gibi bir insan, ay affedersiniz, bir Mesih'i yenebilir? Marcus sen galiba beni bayağı V S domine ettin, o yüzden ben dura basarken peşimden geliyorsun. Sanırım.
Oy, biraz da kafana atlayacağım.
Yenildim lan Marcus'a.
Demek ki aşırı şeytan içinde şimdi uyanıyor.
O zaman bir hayvanlaşalım. Yo Marcus zirvede bırakacağım deme sakın. Bana duel atmıyorsun. Ben mi sana duel atayım? Tamam.
Ben şu an bir kere yendi ya, onun için hayat bitti.
Aa, Marcus'a yenilmeyelim. Benim bu pot çekiş ne ama ya? Böyle olmaması lazım. Demek ki bana tepeden bir elleşme geldi. Birileri benim oynayışımla elleşiyor. Çünkü böyle bir... Neyse aman. Bir konuşmayalım da şu şoyu bir sikelim yerine geçelim ya. Aa, orada bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Yeniliyorum. Duel. Marcus. Netherite Pot Sand Duel. Sunucunun doygunluğu bozuk. Doygunluğu bozuk. Vah. Beni doyur Marcus. Beni doyur ahlaksız şey. Doyur lan seni pezevenk. Ya orospu çocuğu Marcus, benim de oynayışımı siktin attın. Bu ne rezil bir oynayış ya. Evet. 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 Marcus eli insaflı seni lanet olası. Eli insaf seni lanet olası. Allah belanı versin, konuşmayı unuttum. Burada bir gap kurtarmaz seni galiba. Mantığıma uyarsa. Oha, orospu'yu kurtarmayı bırak, beni sikti amına koyayım. Orospu çocuğu. Allah belanı versin. Oha, beni öldürün. Benim canımı bu akşam alın çünkü ben böyle pot çekeceksem oynamayayım bu oyunu.
E U'nun Allah belasını versin ya. Bu lag rezil bir lag amına koyayım. Basma artık buraya. Ben bu lava az önce nasıl yenildim o eğimle bu P P'yle? Neyse şimdi bununla da yenilmeyelim de dikkat elden düşürmeyin amına koyayım. Allah belanı versin. Marcus ne yapalım seninle? Yani ne istiyorsun benden? Of. Şu inventory kontrol edişime bak. Ananı sikeyim, öldürün beni. Oynamayayım ben, yaşamayayım bu dünyada. Seni ahlaksız şey, niye öyle şeyler yapıyorsun sen?
Ne oluyor amına koyayım ya? Ben bir çıkayım.
Bu V S biraz daha uzursa yarrağı yerim. Direkt hızım kalmadı amına koyayım.
Nereye mi gireyim?
Ha uzamaz. Ha uzamaz mı? Tamam o zaman. O gap seni kurtarmaz. Bu gap belki seni kurtarabilir ama onda da benim canım full. O kurtarır seni ama senin o kadar yetenekli olduğunu zannetmiyorum. Evet, bu gap beni mahvedecek. Mahvetmeyecek. Ya orada seni siktim. Tamam, o, o exchange'i ben kazandım. O zaman oynayalım Marcus. üç sıfır at bana seni pislik. Şu an mantığıma göre senin yani bir iki tane falan potun kalmış olması lazım ama sen gerçi muhafazakar oyunculardansın galiba. Ha yok, potun yok mu senin?
Bazen kanka insanlar her zaman şaşırtır seni. Bu nasıl sanatma ki?
Evet, potu yokmuş. Acemi. Ananı s- Neyse oyun diyor ki tamam sen Marcus'u bu kadar siktin yeter diyor. O zaman yetiyormuş harbiden, ne diyelim.